Hepinize merhaba arkadaşlar. EfsaneOyuncu kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum hasta olduğumdan dolayı. Şimdi size sizin isteğiniz üzerine yaptığım bir video arkadaşlar. Videonun sonuna outro nasıl yapıyorum arkadaşlar, onu göstereceğim. İlk önce bu siteye giriyoruz. Ben size direkt linkini veririm. Buradan bu desim'e tıklıyoruz. Custom diyoruz. 1280'e 720 yapıyor piksellik bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Buradan rengini belirleyebiliyorsunuz. Şöyle açık yeşil. Heh. Böyle güzel oldu. Apply diyoruz. Buradan yazı eklemeye geliyoruz. Buradan istediğiniz bir yazı tipini seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan hemen bir tane seçelim. Nasıl olsun? Mesela şu. Ekle diyoruz. Ve buraya mesela rastgele bir video. Bunu yaptıktan sonra bunu şöyle büyütebiliyorsunuz. Şöyle. Sonra bunu rengini değiştirebiliyorsunuz. Böyle. Şu siyah kalsın. Sonra ben buna 6 25 yaparak bir tane de ok ekliyorum. Ve böyle buraya bir tane video ekleyeceğiz. Şimdi onu da göstereceğim. Mesela bir tane daha video ekleyelim. Bu da ilk videom olsun mesela. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra şuraya koyuyoruz. Şunu bir düzelteyim ben. Heh. Bu da ilk videom böyle mesela. Şuna bir tane de ok ekleyelim. Böyle arkadaşlar, ben şimdi böyle yapmayacağım. Abone ol yazacağım. Bunu büyüteceğim biraz. Şöyle. Veya böyle yapmayıp şu kelebek resmine tıklayarak buradan karşıdan yüklemelerden küçük resim, böyle PNG resimler yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şunu aç diyelim. Bunu küçültelim. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela ben bunu sileyim. Bunu buraya koyayım. Böyle mesela arkadaşlar, böyle bir outro olsun. Bunu save deyip kaydediyoruz. Nereye kaydettiğinize bakın. Ben masa üstüne kaydediyorum genellikle. Ama masa üstüne kaydetmeyeceğim. Bilgisayarımdan yerel disk C'de D'ye atacağım arkadaşlar.
Bir dakika. Neyse, masa üstüne atalım ya. Sıkıntı çıkmasın. Ve bunu tamam kaydetti dedi arkadaşlar. Şimdi bir tane Videoshop'la programınızı açıyorsunuz. Bende Adobe Premiere Pro var. Siz Camtasia Studio falan da kullanabilirsiniz. Şimdi buradan biz masa üstüne eklediğimiz, ilk önce bir tane video çıkartalım. Nerede o? Videolardan mesela yüklediğim bir tane video, süper kahraman modu. Aç diyelim şunu. Buraya bırakalım. Sonra tamam geldi. Sonra şuradan masa üstünden yaptığımız şu resmi alıp videonun sonuna koyacağız arkadaşlar. Bunu videonun sonuna koyduk. Sonra biraz şunu açalım. Sonra oraya ekleyeceğimiz bir tane videoyu seçeceğiz arkadaşlar. 516 My Club Crisis falan. Ya da onu seçeyim de o çok uzun. Şu klavyeyle nasıl ayarlanır onu göstereyim. Heh. Bunu aldık sonra arkadaşlar. Şöyle şunun üstüne getiriyoruz. Sonra buradan istediğiniz bir bölümü kesebiliyorsunuz. Hangisi daha şeyse onu mesela kestiniz. Sonra şuraya tıklayarak clear, temiz yani. Şunu da sil. Şunu şuraya, Allah gitti resim. Heh. Şuraya aldık. Şu resmi bir büyütelim de. Heh. Videonun hepsini buna göre ayarlayın arkadaşlar. Sonra istediğiniz bir tane şarkı ekleyeceksiniz. Onu da bir tane mesela Burak Oyunlar'ın şarkısını alalım. Bunu şuraya alıyoruz arkadaşlar. Şuraya sesin üstüne. Sonra bunu istediğiniz bir yerde kesiyorsunuz. Mesela şuradan şuraya keselim. Şunu silelim. Şunu silelim. Sonra bunu alıp buraya koyalım ve bunu da buraya sığdıralım arkadaşlar. Efekt kontrolü. Şunun üstüne gelin. Motions'a tıklayın arkadaşlar. Buradan nerede o? Heh. Şimdi videoyu şuraya getirelim biz. Nerede o? Buraya videoyu getirelim şimdi. Şuna tıklayalım. Bakayım ya. Buradan Motion'dan bu resmi küçülteceğiz arkadaşlar. Ama kim ya? Bir dakika arkadaşlar, ben şunu bir dur.
Bu mesela şu kadar küçültelim. Sonra bir bakıyoruz arkadaşlar olmuş mu olmamış mı diye. Şöyle şuraya getirelim. Böyle bir şey arkadaşlar işte. Bir videonda aslında bunun bir de linkini koyması var. Onu da göstereyim hemen. Bu kadar arkadaşlar. Bunu sonradan kaydediyorsunuz. Bunu kaydettikten sonra YouTube'a yüklersiniz. YouTube'a yükledikten sonra ne yapacaksınız? Direkt göstereyim. Şuradan YouTube'a açayım. Kanalımı açayım. Buradan videolardan mesela en son klavye nasıl ayarlanır onu yapmışım. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra mesela hangi videoysa yüklediğiniz o video. Şimdi buradan da ek açıklamalara tıklıyorsunuz. Buradan videonun sonuna geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada videonun sonuna geliyorsunuz ve ek açıklama ekle deyip şöyle göstereyim. Ek açıklama ekle not, buradan nerede o? 1.32. Bunu alıp böyle videonun üstüne getirirsiniz ve buraya bağlantı ekleden o videonuzun bağlantısını kopyalayıp yapıştırıp yaparsınız arkadaşlar ve şuradan değişiklikleri uygula deyip yaparsınız. Abone ola da böyle tıklayıp abone ol butonuna kanalınızın linkini kopyalarsınız. Linkini buraya koyarsınız. Bu kadar. Oraya tıklayarak abone olabilir arkadaşlar. Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.